Emekli misiniz? Ekonomik durumunuz nasıl?
Emekliyiz, geçinemiyoruz ya. Aldığımız on yedi bin lira maaş. İnan yani zor geçiniyoruz.
Peki ne yapıyorsunuz? Ekstra işte çalışıyor musunuz?
Ta ekmek için buraya halk ekmeğine geliyorum ya. Yani ne yapalım yani bilmiyoruz yani. Bu, bu hükümet gitse daha iyi olur bizim için ya. Hiç emeklinin emekliliği yılı dedi. Emekli yılı dedi. Bizi emekli öldürdü, yerin dibine batırdı ya. Yani ne yapalım ya? Yapacak elimiz kolumuz bağlı, bir şey yapamıyoruz yani. yirmi sene oy verdim ama bundan sonra şu kollarımı kesseler vermem ya. Tayyip Erdoğan'a oy vermem artık. Daha önce AK Parti'ye veriyoruz. Bize söz verdi, emeklere dedi. Seyyanen vereceğim dedi. Çalışan memurlara verdi, bizlere vermedi ya. Bu insanlık mı ya? E bizi mahvetti. Ben ta buraya ekmeğe geliyorum ya. Mahallemde kuyruk çok. Şuradan alıp gidiyorum ya. İnanır mısın çarşı et, et tamamen bitti yani. Et kesinlikle yok. Arada bir tavuk alırsam ondan gelip halden alıyorum. E, et balığa gidiyorum, gece kuyrukta gidiyorum. Sabah beşte altıda gidiyorum. Öyle yani. Yani durum çok kötü. Vahim yani. Yani bıktık artık. Yapacak bir şey yok.
Peki muhalefet erken seçim istiyor. Sizin böyle bir talebiniz yok.
Ben erken seçimi, eğer ki erken seçim eğer milletin faydasına olacaksa ben de istiyorum yani. Ben C H P'ye oy vermedim ama bundan sonra vereceğim. Çünkü neden? Bıktım bunlardan ya. Yalan bunlarda, hırsızlık bunlarda, her şey bunlarda ya. Emekli emekli dedi, öldürdü bizi. Bizi emeklileri tatile götürüyormuş. Nereye götürüyor? Yalan dolan başka bir şey yok. Yok ya sahile ne? Nerede gidelim? Ben köyüme zor gidiyorum ya. Yani kusura bakmayın sizi. Yani beni konuşturdunuz yani ben haklıyım. Haksız bir tarafım yok yani. Bunu bütün Türkiye duysun ya. Yani emekliyi bitirdi, öldürdü ya. İstifa ettim, ayrıldım. Var, vardı aşağı yukarı bir altı ay falan oldu yani. Ekonomi yüzünden emeklere söz verip emeklere söz verdiği yerine getirmediğinden AK Parti'den istifa ettim, ayrıldım yani. Hani C H P'yi sevmiyorum ama C H P'ye oy verecek duruma düştük yani. Ya başka yapacak bir şey yok. Veya olmasa başka. Yani biraz iyisini görsem vereceğim ama şu anda bu gün oy olsa C H P'ye vereceğim. Başka He, Kayseri'de sucuk mangalı yaptılar. Millet ekmek alamıyor. Onlar sucuk mangalı yaptı. Yani bari bunu bari milletin önünde yapmasalar çok doğru bir şey yani. Ben inanın bundan sonra oyumu C H P'ye vereceğim. AK Parti'ye oy yok.
Ezilen emekliyle küçük şey küçük tarım işleriyle uğraşan insanlar. Ben ben emekliyim yani, gözümde bu var. Ben onu on dört bin lira maaş alıyorum. Ee, yirmi altı sene hizmet vermişsin ben. Bu doğru değil. Bu nasıl yetecek ya?
Yetiyor mu on dört bin lira?
Benim ev kendimin. İki tane de yan kiram var. Ona rağmen yetmiyor. Neye yetecek? on dört bin lirayı ver de bir adama bir kirayla yaşatmayayım, yaşıyor mu? Onu verenlere bir ver bakalım, yaşıyor mu?
Ne olacak abicim yani? Duruyorsun işte bak.
Ne olacak yavrum? Bir kilo alacağımız iki yüz elli gram, yarım kilo alıyor.
He.
Ne yapacağım?
Peki böyle geçinebiliyor musunuz? Oluyor mu?
Hayır, hayır,
Yetiyor mu?
İmkanım var.
hayır. Yani bir de evi kirada, çok şükür ki evimiz var yani. Bir de evi kirada olanları düşün, çocuğu okuyanları düşün, eşinin çalışmadığını düşün.
İyi Allah'a şükür yani işte çocuklarımız zaten biz acık.
Çocuklar olmasa acık yani. Geçinemiyoruz. Allah'tan evimize var yani.
Ya bir e, pazarda üç milyon harcarsan ne olur dünyanın hali? Sağ olsun başbakanımız nasıl olsa çok rahat. Güzelce oturuyor. He. Evet, Kebap Partisi.
Evet, evet. Sucuk, sucuk, sucuk.
Sen alabiliyor musun yedi yüz lira bir kilo şey?
İkimiz, ikimize bir balık aldık.
He mi?
İkimize bir balık aldık. Bir balık.
Kebap partisi yaptı, sucuk partisi yaptı. beş yüz lira sucuğun kilosu. Yavrum sen alıp yiyebiliyor musun? Annem baban alıp yiyebiliyor mu? Alamıyor. Ama sağ olsun başbakanımız kebap yiyor, şey diyor. Biz de karşısında güzelce bakıyoruz mayıl mayıl. Hayır hayır.
Tatil mi?
Ne tatili ya?
Tatil mi? Ben ulusa gelemiyorum. Evden evden çıkıp da para ulusa gelemiyorum.
Ne tatili? Aha, aha bizim tatilimizi al göstereyim yavrum. Nerede lan? Aha. Aha tatilimiz. Aha gör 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 tatilimiz bu bizim. He, bundan ulusa geliyoruz. Olsun.
İnşallah, inşallah erken seçim inşallah.
Erken seçim istiyoruz. İstiyor musun hanımefendi?
İstiyoruz erken seçim.
İnşallah.
Kesinlikle.
İnşallah.
Erken seçim olsun, yeter artık.
Evet.
Aha bak şeyden geliyoruz yani, gelmeye çalışıyoruz, gelemiyoruz. Otobüs olmuş yirmi beş lira, dolmuş olmuş yirmi beş lira. Neyle geleceksin? Nasıl geleceksin? Ya et alamadım var ya. Hele geleyim ucuz bir şey bulabilirsem diye bakmaya geldim. Yok. on, on iki milyar ma- şeyle geçiniyorum. ma- Emekli maaşıyla geçiniyorum yani. Nerede geçinebiliyorsun? Et yok, süt yok, tavuk yok. Doğru düzgün yoğurt alamıyoruz. Çocuklarımız beslenemiyor. Millet saraylarda güzel güzel geçiniyorlar. Mangalda sucuk yapıyorlar. Biz sucuğun tadını unuttuk. Var mı böyle bir şey? Yani yazıklar olsun yani gerçekten. Erken seçim tabii ki istiyoruz. Olsun, erken seçim olsun.
Şimşek, Ekonomi Bakanı. Şu anda emekli olsa süper emekliden emekli maaşı alacak. Niye iki tane emekli maaşı verelim ona? Şu anda iki emekli maaşı verelim, geçinsin bakayım nasıl geçiniyor. Bir lokantaya gidiyor, bir lira bir buçuk lira bahşiş atıyor. Peki bu on yedi lira asgari ücretle geçinen ev bark olmayan binlerce benim tanıdığım insanlar var. Hele git aile durumlarını gör ki ne haldeler. Şunu bunu gel. Ya Allah diyorlar. Allah Allah'a kurban. Hepimizin başı Kur'an'a bağlı. Allah bir de. Ya Allah diyorsun. Allah belanızı vermesin. Bir de Allah diyorsunuz ya. Bir bakın Allah'a bakın, kendinize bakın, millete bakın ya. Ona göre Allah deyin ya.
Bolca saraydakileri besliyoruz maşallah. Yoksa hepimiz bir simite muhtaç olduk. Bir simit on iki bin beş yüz lira olmuş. Bir kilo domates yirmi bin lira olmuş. Ben alıyorum on iki bin lira para. Ben bundan nasıl geçinirim? Ben emekli olduğumda asgari ücretin iki katı maaş alıyordum. Şimdi yarın pazara çıkamıyorum. Ta buraya ekmek almaya geliyorum. Bir kuruş nereden kar edebilirim, karnımı nasıl doyurabilirim diye. Tabii ki getiririm. Bu, bu hükümet gitsin artık, kim gelirse gelsin. Bu kadarını kötüsünü hiç görmedim yavrum.
Kötü. Bak sırada bekliyoruz, ekmek alacağız. Kötü kötü kötü. Emeklilere zam yok. Asgari ücrete zam yok.
Vallahi diyorlar ki eğer artık balık varsa veya yaramaz atılmış balıklarınız varsa onu götürelim. Hiç olmazsa çoluk çocuk yesin. Günde en azından bir elli kişi geliyor.
A- Geliyorlar. Akşamları şu arka tarafa geliyorlar. Balık atılan yerlere geliyorlar. Karıştırıyorlar. İçini ayıklayıp götürüyorlar abi.
Kim bunlar? Emekliler mi, yaşlılar mı? Kimler istiyor?
Abi emeklisi de geliyor, orta yaşlısı da geliyor, genci de geliyor. Adam diyor ki yok. E ne yapayım? Yani özellikle yirmi beş otuz arası gençler.
Evet, sadece iki poşetle çıkabiliyorum. Yani o da çocuklar vitaminsiz kalmasın diye balık almak zorunda kaldım. Hani yeni sezon açıldığı için. Yani pazarı baştan sona kadar gezdim. Gerçekten fiyatlar alınabilecek kadar değil. Ya evet, ben bence olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bence olması gerekiyor. Artık yani e, koltuk davasına döndü bu işler bence. Hani bundan çıkıp biraz insanların gözünü açması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani değişiklik her zaman iyidir. Her zaman iyidir değişiklik. Ben bir parti yanı tutmuyorum. Ben sadece istediğim tek şey insanların refah bir şekilde yaşaması. Rahat. üç yüz lira yemek ücreti alıyordum sadece. Onun yüz elli lirasını bir ay, yüz elli lirasını ayın on beşinden sonra kullanıyordum ve bu çok yani dolu dolu her şeyimi alabiliyordum. Pazarımı çok rahat yapabiliyordum. Şimdi yani yedi bin sekiz bin bile almış olsak, sadece yemek parasını ayrıyeten almış olsak bile şirketlerden, bunu biz dışarıda bile karnımızı doyuramıyoruz yani. Ama herkes bir geçim sıkıntısında. Ben de dahil olmak üzere. Hepimiz geçim sıkıntısında olduğumuzda o zaman niye bir değişim istemiyoruz? Sonuçta biz halk olarak yani biz ya bizim elimizde değil mi o yani? Ben buna kızıyorum. Hani istersek çıkarabiliriz de düşürebiliriz de, bu tamamıyla bizim elimizde. Ama halk neden bu değişimi istemiyor? Neden korkuyor? Neden bu rahatlık var? Onu çözemiyorum yani.
Pahalı, zorlanıyoruz, pahalı. İstiyorlar tabii ya. iki üç ay önce bir aldık yani, onda kıyma yani. Köfte yapsınlar diye. Torunlara bizden geçti de.
Peki ne, en çok hangi eti tüketiyorsunuz? Tavuk mu alıyorsunuz? Balık mı alıyorsunuz?
Genelde tavuk, balık.
Ekonomim var hemşerim. Emekliyim, on iki bin beş yüz lira. Hepsine baktım, şimdi dolmuşa binip evime gideceğim. Ha, boş, hiçbir şey alamadım.
Elim boş.
Borç istedim telefonda, onu da bulamadım. Seçim olursa geçim olur. Geçim olmazsa böyle sürünür gideriz. Enflasyonu indirdik diyorlar. Bakın neresi indi? Fiyatlarda inen bir şey yok.
لقيتها انت اخذت هديه.
Hop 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 hop. Hop hop hop. Yok abi.
Vay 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 kıpır kıpır gel bak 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 maşallah. Bak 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 bak. Paramız doksan lira, paramız doksan lira. Paramız doksan lira, paramız doksan lira.
Abi bir numara bir. Abi bir numara.
Paramı doksan.
Paramı doksan.